Herkese merhaba. Bu anlatımda her yatırımcının elinin altında olması gereken temel araçlara ve o çok önemli kavramlara dalıyoruz. Yol haritamızda oldukça net. Önce işin nasıl yapıldığına, yani emir türlerine bir bakacağız. Sonra da asıl konuya, yani fiyatları hareket ettiren o temel güç olan neden sorusuna geleceğiz. Harika. O zaman hemen temel bir soruyla başlayalım. Şimdi bu iş sadece al ya da sat tuşuna basmak değil, bundan çok daha fazlası. Aslında elinizdeki araçları adeta bir cerrah hassasiyetiyle kullanmak demek. Haydi o zaman ilk ve en temel aracımıza geçelim. Bu piyasaya girmenin ya da çıkmanın en kestirme, en doğrudan yolu. Bunu hemen şimdi emri gibi düşünebilirsiniz. Yani diyorsunuz ki fiyat neyse o, ben bir an önce pozisyona girmek ya da pozisyondan çıkmak istiyorum. İşte o an devreye giriyor. Özellikle hızın fiyattan daha önemli olduğu anlar için biçilmiş kaftan. Peki risk yönetimi nasıl olacak? İşte bu slide tam da bunu gösteriyor, hem de her iki yön için. Eğer bir satış pozisyonundaysanız ne yaparsınız? Fiyatın beklenmedik şekilde yükselmesine karşı kendinizi korumak için zarar durdur emrinizi giriş fiyatının üstüne koyarsınız. Alış pozisyonundaysanız da tam tersi, ani bir düşüşe karşı bu emri giriş fiyatının altına yerleştirirsiniz. Mantık bu kadar basit. İyi de ya o anki fiyattan işlem yapmak istemiyorsak, aklımızda belirli bir fiyat seviyesi varsa ve piyasanın oraya gelmesini bekliyorsak ne olacak? İşte strateji tam da bu noktada devreye giriyor. Piyasaya anlık tepki vermek yerine adeta bir satranç oyuncusu gibi hamlelerinizi önceden planlayabiliyorsunuz. Düşünsenize, ekran başında olmasanız bile piyasa sizin belirlediğiniz o kilit seviyeye geldiğinde pozisyonunuz tık diye otomatik olarak açılıyor.
Bakın, dört ana türü var. Bunları akılda tutmanın en kolay yolu ne biliyor musunuz? Beklediğiniz piyasa hareketine göre ikiye ayırmak. Bir grup trend devam edecek diyenler için, diğer grup ise hayır buradan dönecek diyenler için.
İşte bunlar tam olarak sizin trendi takip etme, yani o meşhur hareket eden trene atlama araçlarınız. Bir hareketin başlayıp hız kazanacağını düşündüğünüz anlarda devreye giriyorlar. Bakın bu slide olayı çok güzel özetliyor. Diyelim ki yukarı yönlü bir kırılma bekliyorsunuz. Yani fiyat bir tavanı aşacak. Bunu yakalamak için buy stop kullanırsınız. Ya da tam tersi, aşağı yönlü bir kırılma, yani bir tabanın delinmesi bekleniyorsa o zaman da sell stop ile pozisyon alırsınız. Fiyat sizin belirlediğiniz seviyeyi geçtiği anda emriniz tetikleniyor ve hop siz de trendin içine girmiş oluyorsunuz.
Şimdi gelelim madalyonun diğer yüzüne. Bu emirler tam tersi bir mantıkla çalışıyor. Bunlar fiyatın belirli bir destek veya direnç seviyesinden sekeceğine inananlar için, yani trendin karşısında durup buradan döner diyenlerin stratejisi.
Yani işin özü şu, limit emirleriyle o meşhur düşükten al, yüksekten sat stratejisini otomatikleştirebiliyorsunuz. Eğer o geri dönüşü doğru tahmin ederseniz, piyasa emriyle girmeye kıyasla potansiyel olarak çok daha iyi bir fiyattan pozisyona girme şansınız oluyor. Bu da büyük bir avantaj, değil mi?
Tamam, temelleri anladık. Şimdi işleri bir tık daha ileri götürelim. Bakalım bu temel emirler birleşince nasıl daha akıllı, daha otomatik stratejiler ortaya çıkıyor. Karşımızda iki tane çok akıllı emir türü var. İlki O C O, yani biri diğerini iptal eder. Şöyle bir senaryo düşünün. Fiyat bir aralıkta sıkışmış ve diyorsunuz ki bu ya yukarı ya aşağı sert kıracak ama emin değilim. İşte O C O ile hem yukarıya bir alış durağı hem de aşağıya bir satış durağı koyuyorsunuz. Fiyat hangi yöne kırılırsa o emriniz çalışıyor, diğeri anında otomatik olarak iptal ediliyor. Mükemmel değil mi? Diğeri ise if done, yani gerçekleşirse yap emri. Bu da bir domino taşı gibi. Diyelim ki bir alış emri verdiniz, o emir gerçekleşirse ancak ve ancak o zaman ikinci emriniz, mesela kar al ya da zarar durdur emriniz sisteme giriliyor. Bu da işlemleri otomatikleştirmek için gerçekten çok güçlü bir yöntem.
Şimdiye kadar işlemlerin nasıl yapılacağına baktık. Şimdi ise her bir fiyat hareketinin arkasındaki o en temel ve en güçlü nedeni, yani işin motorunu anlama zamanı.
İşte bu, piyasanın ta kendisi, motoru bu. Eğer bir şeyi almak isteyenlerin sayısı satmak isteyenlerden fazlaysa, yani talep arzdan büyükse fiyat ne olur? Tabii ki yükselir. Tam tersi, ortada mal çok ama alıcı yoksa o zaman da fiyat düşer. Bu kadar basit ve bir o kadar da güçlü bir kural.
İşte bu tablo, alıcılarla satıcılar arasındaki o ebedi savaşın grafiklerde gördüğümüz üç temel piyasa durumunu harika bir şekilde özetliyor. Eğer trend yukarıysa bu ne demek? Alıcılar maçı kazanıyor. Trend aşağıysa satıcılar galip geliyor. Peki ya piyasa yatay gidiyorsa? O zaman da iki taraf arasında bir denge var demektir. Henüz kimse üstünlüğü ele geçirememiş.
Ve son olarak gelin bu arz ve talep mantığını alalım ve para birimleri arasındaki ilişkiyi anlamak için kullanalım. Bakalım orada işler nasıl yürüyor. Şunu aklımızdan çıkarmayalım. Hiçbir para birimi tek başına iyi ya da kötü değildir. Her şey kime karşı işlem gördüğüyle ilgili. Yani bu tamamen bir görecelik oyunu. Bir para biriminin gücü her zaman diğerine kıyasla ölçülür.
Mesela diyelim ki G B P bölü U S D grafiği sürekli yukarı gidiyor. Bu bize aslında çok basit bir hikaye anlatıyor. Demek ki İngiliz sterlini A B D dolarına karşı güçleniyor. Yani piyasada sterline olan talep, dolara olan talepten çok daha fazla. İşte bütün mesele bu.
Ve işte geldik en önemli noktaya. Bütün bu anlattığımız kavramlar bir grafiği o anlamsız rastgele çizgi yığınından alıp okumayı öğrenebileceğiniz, size bir hikaye anlatan bir şeye dönüştürüyor. Her bir fiyat çubuğu aslında alıcılarla satıcılar arasındaki o mücadelenin, yani arz ve talebin bir kaydıdır. Sizin göreviniz ise bu hikayeyi doğru okumak.